Teknoloji ve yapay zeka hızla ilerliyor. Hayatımızın her alanında devrim yaratıyor. Ancak bu ilerlemenin en tartışmalı yönlerinden biri yapay zekanın askeri ve savunma sanayisinde kullanımıdır. Peki bu gelişmeler bizi nasıl etkiliyor? Denetimsiz bir yapay zeka yarışı insanlık için ne gibi tehlikeler barındırıyor? Tarih boyunca savaş teknolojileri sürekli evrildi. Her yeni buluş savaşın doğasını değiştirdi. Şimdi ise yapay zeka destekli otonom silah sistemleri savaşın geleceğini şekillendiriyor. Bu sistemler insan müdahalesi olmadan karar alabiliyor ve hedeflere saldırabiliyor. Ancak bu durum ciddi etik ve güvenlik sorunlarını da beraberinde getiriyor. Yanlış hedeflerin vurulması, masum insanların zarar görmesi ve savaşların daha da kontrolsüz hale gelmesi riskini barındırıyor. Yapay zeka tabanlı savunma sistemleri siber saldırılara karşı savunmasız olabilir. Düşmanlar bu sistemleri manipüle ederek kritik askeri operasyonları kesintiye uğratabilir. Bu da ulusal güvenlik için büyük bir tehdit oluşturuyor. A B D, Çin ve Rusya gibi ülkeler yapay zeka destekli askeri projelere milyarlarca dolar yatırım yapıyor. Bu teknolojik yarış küresel güvenlik dengelerini değiştirebilir ve yeni bir silahlanma yarışına yol açabilir. Otonom silahların yaygınlaşması uluslararası krizlerin tırmanmasına da neden olabilir. Türkiye'de ise savunma sanayinde yapay zeka teknolojilerine büyük yatırımlar yapılıyor. Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar T B iki, yapay zeka destekli hedef tanıma ve otonom uçuş yetenekleriyle dünya çapında dikkat çekiyor. Bu tür atılımlar Türkiye'yi savunma teknolojilerinde önemli bir oyuncu haline getiriyor. Uzmanlar yapay zekanın askeri alanda kullanımının etik ve hukuki boyutların dikkatlice değerlendirilmesi gerektiğini vurguluyor. Denetimsizlik insan hakları ihlallerine ve uluslararası krizlere yol açabilir. Bu nedenle uluslararası toplumun bu konuda ortak standartlar ve denetim mekanizmaları oluşturması hayati önem taşıyor. Teknolojinin insanlık yararına kullanılması için yapay zeka uygulamalarının sıkı denetim ve etik kurallarla yönlendirilmesi şart. Geleceğimizi şekillendiren bu güçlü aracı barış ve güvenlik için kullanmak bizim elimizde. Unutmayalım, teknoloji bir araçtır. Onu nasıl kullandığımız ise bizim seçimimizdir.